Görkemli Olimpos'un yüce tanrılarının, bakanları insan halkının meselelerine, çağrısına kulak verir yüce kurultayın karar vermek için doğunun kaderine. Basarak üzerine güzel ve ışıltılı semanın, Samanyolu'ndan da gelirdi böyle yine, çağrılanlar davetiyle Tonante'nin, hoş torunu vasıtasıyla yaşlı Atlante'nin. Merhaba arkadaşlar, ben çevirmen İbrahim Aybek. Uzun süredir bu videoyu sizlere çekmek istiyordum. Hatta denedim de bunu ama gerçekten insanın kendi çevirdiği bir kitabın tanıtım videosunu çekmesi kolay bir şey değilmiş. Bunu fark ettim. Ee, bu videoda size e, Luís de Camões'in e, Lusitanyalılar eserini anlatmaya çalışacağım. Lusitanyalılar eseri e, Portekiz tarihinin zirve noktası olarak görebileceğimiz Vasco da Gama'nın Hindistan'a varış öyküsünü destansı olarak ele alan bir eser. Eserin birçok özelliği var ama birçok özelliğinden bahsetmeden önce Portekiz e, edebiyatının, Portekiz milletinin en önemli eseri olduğundan bahsedebiliriz. Bir örnek verebil-, verilebilirse e, İran'ın Şahnamesine benzeyen bir eser olduğu söylenebilir. E, bu eser teknik özelliklerinden biraz bahsetmek gerekirse on kantodan oluşuyor. E, kantolarla yazılmış e, ve bu e, kantolar kafiyeli olarak yazılmış. sekizer mısralı e, beyitler var ve bu sekiz mısrada e, Camões kendisine özgü bir kafiye şeması kullanılıyor. Daha sonra bu e, kafiye sistemi de zaten Portekiz Edebiyatı'nda Camões kafiyesi olarak yer etmiş. E, Lusitanyalılar eserinde kronolojik bir tarih anlatımı yok. E, zaman zaman ileriye gidiliyor, zaman zaman geriye geliniyor. Fakat e, şöyle bir e, yanı var. E, aynı zamanda e, bir tarihi başvuru kaynağı olarak görülebiliyor. Yani bu eser bir edebi eser, edebi e, yanı çok ağır basan bir eser. Fakat buna rağmen e, içerisinde çok önemli tarihi bilgiler var. E, ve bir tarihi tarihi araştırmalar yapan birisi için bir başvuru kaynağı olarak görülebilen e, özellikleri var. E, zaten kitabı çevirirken de beni en çok motive eden ve beni en çok e, içine sürükleyen kısımları kitabın bu yönü olmuştu. Örnek vermek gerekirse e, Vasco da Gama büyük bir kahraman. E, yani bu Böyle bir kahraman bir kişiliği insani özellikleriyle birlikte e, tasvir etmek, yaşatmak, canlandırmak kolay bir şey değil. Ama Camões bunu çok büyük bir ustalıkla yapıyor. Ve e, Hindistan'a ilk vardığı zaman Hindistan'da yaşananlar, oradaki e, Hint emiriyle arasında geçenler, o gerginlik sahneleri, işte esir mi alınacaklar, kaçacaklar, kurtulacaklar mı? O psikolojiyi çok güzel yansıtıyor bize e, Luís de Camões. E, bu epik bir eser. E, Portekizlerin kahramanlaştırıldığı, yüceltildiği bir eser. Tabii ki dönemin psikolojisi ve yazım dili itibariyle bakıldığında Portekizler dışındaki Hristiyan olsun veya olmasın bütün diğer halklarında bolca aşağılandığı, bolca hor görüldüğü bir eser. Bu yüzden e, modern zamanlarda e, sıklıkla da e, bu yönde eleştirilen bir eser ama yani gayet normal <laughs> tabii ki e, Orta Çağ'da yazılmış böyle bir eserin işte koloni, kolonizm eleştirisi falan yapmasını, <laughs> kolonyalizm eleştirisi yapmasını beklemiyorduk yani. Ama e, bu arada onu yapan bir eser daha var. Onu sonra çekeceğim. Gama oturdu karşısına zengin sedirin, dikkatli gözlerle adamları biraz ötede. Kıyafeti ve tavırları Samorin'in, erlerince görülmemişti ömürlerinde. Göğsünden gelen bir sesle derin, büyük güven uyandıran dinleyende, Raca'nın ve de halkın önünde kaptan söze başlar şu şekilde. Büyük bir kral ebedi döngüsünde dönen semada güneş ışıklarının, yerküreden saklandığı yerlerde, kara çalarak üzerine ufukların, anıldığını duydu söylentilerde, yankısının bulunduğu Hindistan'ın, yönetilen yaraşır bir hükümdarlıkla, dostluk bağları kurmayı diledi zatınla. Özellikle e, Portekiz keşiflerinin nasıl bir psikolojiyle yapıldığını ve bir milleti nasıl milletleştirdiğini gösteren çok önemli bir eser. E, Portekizler biliyorsunuz coğrafi keşifleri yaptıklarında küçük bir ülke, henüz yeni millet olmuş bir krallık, yeni milletleşen bir krallık. Portekizce bile daha net olarak bir dil olarak yeni yeni ortaya çıktığı bir dönemden bahsediyoruz. Ama Camões'in e, bu eseriyle birlikte e, Portekiz dili de e, varlığını güçlü bir şekilde e, dünya e, dünyaya e, sunmuştur diyebiliriz. E, bunun yanı sıra Portekizler de millet olduklarını ortaya koymuştur diyebiliriz. Tabii ki e, Bu eser yayınlandığı zaman Camões hemen böyle e, keşfedilmemişti veya değer görmemişti. Yaşadığı dönemlerde Camões e, çok e, önem verilen bir yazar değildi. E, öldüğü zamanda e, kimsesizler mezarlığına gömüldüğünden bahsediliyor. Ama günümüzde Camões'in mezarı nerede? Hikayesini anlattığı Vasco da Gama'nın e, mezarının tam karşısında, e, Belem'deki Jeronimos Manastırı'nda Vasco da Gama'nın mezarıyla karşı karşıya Camões'in mezarı. Yani öyle bir şey düşünün ki Vasco da Gama Avrupa'dan Hindistan'a varan ilk kişi. Onun onore edileceği dereceyi düşünün. Camões onunla eşdeğer tutuluyor. Yani Portekiz için bu kadar önemli bir yazar. Ee, bu e, açıdan ele alındığında Camões'in milli değeri e, ön plana çıkıyor. E, Camões mitolojik bir anlatım sunuyor bize, tarihi bir anlatımdan ziyade. Bu anlatım, bu kitabın en önemli özelliği bir bilgi bankası gibi. Yani yazıldığı dönemin dünyasında e, ne kadar çok bilgi varsa adeta bunların hepsini derlemeye çalışmış Camões. Yani neden bahsediyorum? Yunan e, döneminden kalan klasik bilgiler, Roma döneminden kalan klasik bilgiler, işte biraz güncel kültüre gireceksek <laughs> Ümit Özdağ'ın bir Pirus Zaferi deyimi vardı. Bağlamından, bağlamına oturmayan bir şekilde kullanılan diyeyim yani bana göre. Ama Camões e, bu tür klasik benzetmelerin hepsini doğru bağlamına oturtuyor. Yani Roma döneminde yaşanan bir takım olaylar, Antik Yunan döneminde yaşanan bir takım olayları sürekli Portekiz tarihinde yaşanan olaylarla kıyaslamak için kullanıyor. Bu yönü çok enteresan bu eserin ve e, bir mitoloji gömleği giydirmiş bu öyküye dedik. E, bir e, tanrılar örgüsü var. Bu tanrılar e, Portekizlerin lehinde ve aleyhinde gruplaşıyorlar. Tanrı Baküs var. Bako, e, şarap tanrısı biliyorsunuz. Bu Portekizlerin Hindistan'a gitmesini istemeyen tanrı e, ve e, sürekli onların oraya gidişini engellemek için planlar yapıyor, entrikalar peşinde. Portekizlerin tarafında olan tanrıça ise Venüs. Venüs de sürekli bu engelleri ortadan kaldırmaya çalışıyor ve Portekizlerin lehine taraftar e, toplamaya çalışıyor. E, Artık ermişlerdi kıyısına o karanın, varılmak istenen nice millet tarafından. Arasında kalan Hindistan ırmaklarının ve Ganj'ın cennetten çağlayıp akan. Cesaret ey güçlü yiğitler, ayağa kalkın, eğer takmak istiyorsanız tacını başarının. İşte artık vardınız, duruyor önünüzde, bolluk ve bereketin toprakları amade. E, Bolca e, erotik unsurlara da yer verilmiş. İşte e, hatta tarihte baskı dönemlerinde e, bu erotik kısımların kitaptan çıkartıldığı bir dönem e, söylenir. E, Salazar zamanında. E, bu açılardan e, bakıldığında e, klasik döneme fazlaca öykünen bir eser. E, zaten Rönesans dönemini biliyorsunuz, e, tetikleyen en önemli unsurlar coğrafi keşiflerdi ve bu Rönesans, Rönesans'ın en önemli yansıması sanatta, klasik mimaride özellikle e, klasik döneme öykünen yapıların ortaya çıkmasıydı. Edebiyattaki karşılığının ise e, Virgilius'a özenen, Homeros'a özenen bir Camões'in ortaya e, çıkması olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada e, yanımda kitabın bir faksimilesi, yani tıpkı basımı var. Onu şöyle göstermek istiyorum size. E, bin beş yüz yetmişlerin imkanlarıyla e, kitap bu şekilde basılmış. Tabii ki e, kitabın basıldığı dönemde net bir e, kilise baskısından bahsedilebilir. Bu yüzden de kitabın içerisinden çıkarılan bir takım bölümler var. Bununla ilgili yapılmış çalışmalar da var. Daha sonraki bulunan el yazmalarında basılı nüshada olmayan e, bazı kısımlarda bulunuyor. Şimdi o zamanın dünyasının e, iklimini biraz anlamak lazım. Bu durumları değerlendirebilmek için. E, Engizisyonun olduğu, koyu Hristiyanlığın olduğu, işte Hristiyanlığa uymayan herhangi bir şeyin yaşama şansı olmadığı bir dönemde Camões kalkıyor ve pagan tanrılarının yer aldığı, e, yeniden e, pagan putperest tanrılarının böyle yüceltildiği bir eser yazıyor. Çok delilik yani bu. <laughs> O yüzden e, basamıyor tabii ki Camões bu eseri. Yazdığı şekliyle basamıyor ve içerisine e, kilise baskısıyla bazı bölümler eklendiği söyleniyor. Bunu okurken de tahmin edebiliyorsunuz. Şair kendisini açıklamak zorunda kalıyor. İşte ben bunları böyle yazıyorum ama bunlar sadece işte metne güzellik vermek içindir, yoksa bunlar gerçek değildir gibi bölümler de var içerisinde. E, fakat e, bu bir şekilde halkın beğenisini kazanıyor.
Camões'in Portekiz toplumunda hak ettiği yere gelmesi ise öyle hemen bugünden yarına olmuyor. Birkaç yüzyıl bekliyor. Ee, yaklaşık olarak yani böyle büyük şairlerin birçoğunda bunu görürüz biz. Yenisi yerine gelmediği zaman ne kadar büyük olduğu anlaşılır. Camões de e, yerine gerisi gelmediği zaman ne kadar büyük bir şair olduğu anlaşılıyor ve dünyada da e, emsaline az rastlanır. Yani tarihi büyük başarılar. Biz Türk milleti olarak mesela bir örnek verelim. İstanbul'u fethettik değil mi? Ne kadar büyük bir olay. İstanbul'un fethi. Bir çağ kapatıp bir çağ açan çok önemli bir olay. Hani kitabı? Kitabı yok, kimse yazmamış. Ne garip değil mi? Yani İstanbul'un fethetmişiz fakat kitabı yok. Yani var diyenler çıkıyor. Onun da kitabı var. Böyle bir kitabı yok. İstanbul'un fethinin böyle bir destansı öyküsü yok maalesef. Günümüzde yapılan işte filmleri falan var. Onlar da onlar bile tartışılıyor ne kadar doğru ne kadar yanlış. Camões e, Vasco da Gama'dan elli bilemediniz altmış sene sonra gidiyor e, Hindistan'a. Ve kendisi yazdığı yerlerde bulunuyor ve birinci ağızdan olmasa da nakledilen kişilerden aktarılan taze bilgiyi alıyor. Bu çok önemli bakın. Yani Vasco da Gama'yı görmemiş e, Camões, görme şansı yok, dönemdaş değiller. Fakat e, daha anılar taze, altmış sene geçmiş. Çok fazla bir süre değil. Ve anlatılan her yere, yani size Mozambik adasını anlatıyorsa Camões ve o Mozambik adası, adasıyla kıyı arasındaki dar boğazı anlatıyorsa orayı gözüyle görmüş, görmüş gibi anlatıyor o yüzden olayları. Ee, bu açıdan bakıldığında bu kitabın tarihi delil olma yönünü güçlendiren bir şey. Dönemde yazılmamış ama döneme çok yakın bir dönemde yazılmış denebilir. Böyle açıldılar işte sakin sulara, her zaman yumuşak rüzgarlarla. Erişene dek doğdukları o karalara ve de sevdikleri büyük arzuyla. Kavuştular Tejo'nun ağzında huzura ve ana vatanlarına ve sevdikleri krala. Dönenlere armağanlar ve şeref verildi, büyük ünvanlarla her biri yüceltildi. Bu kitabın başka bir özelliğinden bahsetmek gerekirse, e, bu kitap bir e, hiciv kitabıdır. Kimi hicveder? E, Portekiz kral e, kralının etrafındaki e, yağcıları, dal kavukları bolca hicveder. E, Avrupa krallıklarını bolca hicveder. Özellikle ilginçtir. Osmanlı Devleti ile yeterince savaşmayan Avrupa krallıklarını hicveder. Der ki işte biz e, Müslümanlara karşı mücadelede yalnız kalıyoruz. Siz hiçbir işe yaramıyorsunuz. Ancak birbirinizle savaşıyorsunuz. Ve hakaretler vardır içinde. Fransızlara, Almanlara, İtalyanlara söylemediğini bırakmaz Camões.
E, krala ve kral e, etrafındaki krala değil, kral etrafındaki kralı hicvedemezsiniz. <laughs> Kralın etrafındaki kişilere hicvedilmesi e, Camões'in birazcık da yaşam yani yaşamı boyunca hor görülmesiyle ilgili olduğu söylenebilir. Yani bu kadar e, yetenekli bir şair olmasına rağmen Camões e, yaşarken hep sefalet içindedir ve çok e, sevilmez. Şimdi burada size bir şey göstereceğim. Orta Çağ kitaplarında çok gördüğünüz bir şeydir bu. Bu ne biliyor musunuz? Kralın bu kitabı basabilirsiniz izni. Yani e, o dönemde herhangi bir kitap yazıyorsanız kralın bu kitabın basılmasına izin vermesi gerekiyor. E, birinin daha izin vermesi gerekiyor. Kim o? O da ikinci sayfa burada. Kilisenin. Yani bu kitabı basacaksanız kilise ve kral ayrı ayrı inceliyor bu kitabı. Ve diyor ki kilise ve kral tamam bu kitabı basın. Ondan sonra bu kitap basılıyor. İzin alamadığı için basılamayan çok kitap var. Ee, az önce ipucu, bir ipucu vermiştim. Ee, kolonyalizm eleştirisi yapan bir kitap da var bu dönemde ve o basılamayan kitaplardan birisi. Yani basılması çok sorun olarak gerçekleşiyor. İnler gök gemideki bağrışmalardan, göstergesi ani korku ve de paniğin. Yelkenin yırtılmasıyla akın akın çağlayan, sular dolar güvertesine sallanan geminin. Boşaltın dedi sert ses tonuyla kaptan. Boşaltın hepsini denize, emrimi dinleyin. Diğerleri pompalara asılın, durmaksızın. Pompalara batıyoruz, sıkı sıkı asılın. Heyecanlı denizciler hemen koşarlar pompalara asılmaya ve varmalarıyla denizin dehşetli sarsıntısı iyice artar. Öyle ki devrilirler sağa sola çalkantıyla. Güçlü kuvvetli üç denizci bile naçar, tutamaz dümeni büyük bir çabayla. Sağına soluna kitlemek için takozlar iliştirilir. Nitekim insan gücü ve tekniği kifayetsizdir. Ee, bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Ee, bu konuyla ilgili merak ettiğiniz şeyler olursa yorumlara yazabilirsiniz. Ee, özellikle bu kitabı okuduysanız e, kitapla ilgili, çeviriyle ilgili e, yorumlarınızı bilmek isterim. Ee, yeni bir videoda görüşmek üzere.